Oğuz.
Selin Sultan, uyumadın mı sen daha?
Uyuyamadım ki. Sana da ulaşamadım. Aklım çıktı.
Ya sonra konuşsak olmaz mı?
Şimdi konuşalım mı Oğuz?
Anne ya babam nerede?
Oğlum adam para peşine düşmüştü.
Anne, 4 gün oldu ya, yeme beni. Nerede adam?
Oğuzcum, ödemelerimizi alamamaya başladık. Ödemelerimizi alamamaya başlayınca borçlarımız birikmeye başladı. Borçlar biriktikçe icralık olduk. İcralık olunca da taahhüt vermek zorunda kaldık. Takside böldürdük, öderiz dedik. Ödeyemedik. Ödeyemeyince de bu sefer mahkemelik olduk. Tutuklama kararı çıktı. Tutuklama dediğimde yani öyle giriyorsun, boşuna yatıyorsun. Öyle borçtan filan da düşmüyorlar.
Nasıl ya? Yani şu an para bulmaya çalışıyor. O yüzden saklanıyor mu? Ne yapacak yani? Ne?
Saklanıyordu. Saklandı. 3-4 gün hiç uğramadı eve. Gün aşırı polisler gelmeye başladılar. 3-4 gün sonra bir açtım kapıyı, seninki kapıda. Ödüm koptu. Baktım elde bayrak, yaz günü dört tür dolamış kaşkolu boynuna. İzinik çıkaracak. Dedim tozuttu borçtan. 46'lık oldu bizim adam. Bir de özlemişim ki. Sana söz mü vermiş neymiş, 3 tür maça götüremiyormuş. Sen de gönül koymuşsun ona. İşte bir yerden bulmuş, buluşturmuş bilet parası. Elinde 2 tane biletle çıktı geldi. Bir de çok özlemiş seni. Akıllı telefon falan da kullanmıyor biliyorsun. Akıllı telefon deyince 3 tane damarı tıkanır.
<laughs> Tuşlu da hala.
Bir fotoğrafın falan da olmayınca tutturdu bu sefer bari bir tane vesikalığını ver diye. Özledim, çok özledim dedi. Koştum içeri bir vesikalığını getirmeye. Döndüm ki zaten polisler gelmiş o arada. Dedim maç bitsin, oğlan uyusun. Gelip teslim olacağım, inanmadılar. Bilmiyorlar ki baban yalan söyleyemez. Ekşitme yüzünü öyle dolgusu düşmüşler gibi. Düzelecek her şey, merak etme. Her şey geri gelecek.
Geri gelecek mi her şey?
İnanın alyansımın parası bile var o zarfın içinde. Yani sarrafta bir kolumu bıraksaydım o kadar canım yanmazdı. Duydun değil mi? Bazı şeyler geri gelmiyor. Yapacak bir şey yok.
Ne kadar?
400 abla. O da sana.
Sağ ol Rıza.
Abla bunun içinde tarih yazıyor.
Değerini mi düşürür?
Yok abla ondan değil de birkaç gün bekletirim. Sonra imalathaneye gider bu eritilir. 7'ye kadar buradayım ben. Gelip alabilirsin.
Eksik olma. Sağ ol. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yani saklamasına saklar da. Boş ver be oğluşum. Giden yüzük olsun, boş ver.
Bir şey diyeceğim. Şurada gümüşlükler falan vardı. Ne oldu onlar? E televizyon yok. Nasıl ya? E burada da bir dünya şey vardı, gitmiş hepsi.
Boş ver oğlum. Piyanoyu da sattım. Yarın gelip alacaklar.
Nasıl ya? Anne ya.
Boş ver. Her şeyi zamanla tamamlarız. Boş ver.
Anne bence artık sen boş ver ya. Gerçekten senin boş vermen lazım. Çünkü artık ben boş verdim.
O ne demek canım?
E ne demek? Ne bileyim benim okul taksidimi boş ver. Cep harçlığımı, yol masrafımı, onu bunu boş ver. Gerçekten anne ben saldım artık, sen de sal.
Hayır. Hayır. Hayır Oğuz, bak duymamış olayım. Vallahi külahları değişiriz. Olmaz öyle şey. Her şey normalmiş gibi davranacağız. Olmayacak bir şey, merak etme. Düzelecek her şey. Anlaştık mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.